Garibin bağında açsa da çiçek, tenezzül edip koklayan olmaz. Deseler perişan, öldü ölecek, kapısını çalıp yoklayan olmaz. Çaldığı kapılar kapanır yüze, bir gecesi çıkmaz olur gündüze. Attığı her adım gelir de söze, mazur görüp onu saklayan olmaz. Gücü yetse bile hep yetmez derler. Garibin bacası hiç tütmez derler. Bir kere çağırsak hiç gitmez derler. Hasretle çağırıp bekleyen olmaz. Beş para etmez ki parası pulu, her daim çıkmaza çıkar hep yolu. Varsın hakikati söylesin dili, haklısın diyerek aklayan olmaz. Haklısın diyerek aklayan olmaz.